Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dün biliyorsunuz ki rozet paketi açmıştım. Destansı rozet paketi. Ben bir şey kaçırmışım. Benim bu hesapta da altmış ay elli taşım vardı. Yani biz bir tane daha açacağız. Hadi inşallah. Zaten sezonun bitmesine yirmi üç saat kaldı. Neyse hemen biz taşlarımızı toplayalım. Vesaire altınları da toplayalım. Altınları unutmayalım. Yani ben bayağı hes ben bayağı biriktirdim bu hesapta. İnşallah bize karakter verir. Yarın pazartesi günü yeni sezon gelecek. altıncı sezon videosunu atacağım. Yeni sezonun ilk kutu açılımı. Hemen ben bunu da alacağım. Sonra hemen yani bunda dört karakterimiz var. İnşallah yine dünkü gibi Colt'un şunusunu verir. Neyse hemen yine landimizi mizi yazdık. Destansı rozet. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bakmayacağım yine. Bakalım. Hayır. Yine bunun galiba korkması geldi. Yani kalpli gelseydi bari. Neyse. Boss savaşına buradan girdik.
Don't mess with the bull.
Yani açıkçası üzüldüm.
You better believe it.
Neyse hemen kaçalım.
Kötü oldu benim için açıkçası. Başka hesabımda yok taş. O yüzden daha açamayacağım. Ama bu da ikinci mor rozetimiz oldu. Hemen kaçalım. Öldük. Colt da olsa güzel olur. Evet, Colt bu. Bu da Shelly kaçsın, hemen on saniyemiz var. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Geldim. Bin bin vuruyor. Bu da çok kötü oldu. Oo, çok kötü oldu bu. İkisi de öldü takım arkadaşımızın. Arkadaşlar daha yüzde altmış dört. Şu an biz çok gerideyiz. Ben de iki saattir vuruyoruz diye bitiriyoruz zannettim arkadaşlar. Daha yüzde elliye bile gelememişiz.
Hemen ben kaçıyorum. Shelly birazdan gelir zaten. Evet, Shelly geldi. Hemen benim ulti kasmam lazım arkadaşlar. Çünkü öleceğim şimdi. Ve ölmüşümdür. Hayır, hala dayanıyorum. Gerçekten şu an çok şaşkınım, nasıl dayanıyorum. Hemen ikisi de ölmüş bu sefer. Bu sefer kaçmam gerçekten lazım. Ultim de olsaydı çok iyi olurdu. Ve öldük. Maalesef. Başka bir mod daha oynayıp videoyu sonlandıracağım. Arka bahçe gireceğim. Ve geri geldim. Hemen arkadaşlar Poco'ya vurduk. Öldük. Biraz sesini açmak istiyorum. Bana ses çok gelmiyor ama size nasıl geliyor? Gerçekten çok bilmiyorum. Ve ilk golümüzü yedik. İkinci golümüzü de yiyeceğiz. Evet, ikinci golümüzü de yedik.
Evet arkadaşlar, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugün yine ikinci mor rozeti aldım. Hayatımda ilk defa, ikinci defa. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Ama ben burada da bir gösterip videoyu bitiriyorum. Ve bay bay.